Evet, tahmin edin ne olmuş? Bu sefer de A K P'li belediye başkanı Yaşar Şahin bir şehit yakınına hakaret edip odasından kovuyor. Bunun da videosu var. Bu olay oldu. İşin komik yanı şu. Bu olay olduktan sonra yandaş kanallar hala da İYİ Partili'nin olayını konuşmaya devam ediyor. Çünkü olay bu. Daha önce de söylemiştik. Bu tür olaylar çok fazla yaşanıyor. Ama kendi yaptıklarınızı görmezden geliyorsunuz. Yani diyorum ya, bu biraz köşeye sıkışma artık. Köşeye sıkışmanın sinyalleri. Bana çok normal gelen bir şey. Anormal gelen bir şey değil. Çünkü daha önceden de benzer olaylar yaşandı. Ama bu tür konular ilgi görüyor seyirciler tarafından. O yüzden biz de konuşuyoruz. Peki İYİ Partili'nin küfürüyle bunun arasındaki fark ne? İYİ Partili'nin küfürü kendi partisine daha önceden internet üzerinden hakaret etmiş ve kendisini sürekli takip eden, kendisini sürekli taciz eden birisine karşı yapmış olduğu bir öfke patlamasıydı. Yanlış mıydı? Kesinlikle yanlıştı. Profesyonel olacaksın. O ayrı. Bunun farkı ne? Bunun farkı şu. Kendisine hakaret etmeyen bir kadını eziyor, tehdit ediyor ve kovuyor ve çok haksız bir yere. Bu kadının ismi Sevinç Karaca. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan altı yılında Hakkari Şemdinli'de şehit olan Jandarma Er Sezgin Karaca'nın da yengesi olduğu ortaya çıktı. Üstelik ilçede Şehit Sezgin Karaca İlkokulu olarak şehidin adının verildiği bir okul bulunduğu öğrenildi yazıyor burada. Cumhuriyet'ten okuyorum bu arada. Gördüğünüz gibi ülkemizde özellikle de dar gelirli kesimde çok fazla şehit yakını mevcut. O yüzden birisine şehit yakınına dil uzattı demeden önce kendi yaptıklarına bakman lazım. Bunun sana doğuracağı sonuçları düşünmen lazım. Sen bu olayı bu kadar konuşmuş olmasaydın, aa şehit yakınına laf etti şeklinde bir hafta boyunca yandaş kanallardan saatlerce program yapmasaydın, beş altı tane adam böyle saatlerce bu konu hakkında konuşuyor olmasaydı, bir tane laf için saatlerce konuşuyor olmasaydı bu olay o kadar büyütülmezdi ama bu olay da o kadar büyük şu anda. Bak, bu kadın neden hakarete uğramış ve neden odadan kovulmuş? Kendisi anlatıyor. on beş yıl A K P kadın kollarında görev yaptığını ve A K P'li olduğunu söyleyen Sevinç Karaca, belediye başkanının kendilerini işten kovduktan sonra işe iade davası açtıklarını ve kazandıklarını belirterek başından geçenleri şöyle anlattı. Belediye başkanı göreve geldikten sonra aşağılayıcı, hakaret içeren konuşmaları başladı. Bana ben on tane işçi çıkaracağım, kendi ekibimi kuracağım şeklinde daha önce konuşmalar yaptı. otuz kişi belediye işe üyeydik. Sendikadan ayrılmamız için baskı yaptı. Ben istifa etmedim. Bu suç değil. Bizi sendikalı yapan önceki dönem belediye başkanı. O da A K P'li. Ben sendikadan istifa etmeyeceğim dedim. Çünkü başıma ne geleceğimi biliyorum. İşten çıkaracaktı. dört yıl belediyede çalıştım. İşkur aracılığıyla girdim. İşe çok ihtiyacım vardı. Daha önce belediye başkanına yalvardım hatta. Bir sene sonra da kadroya girdim. A K P kadın kollarında on beş yıl çalıştım.
Bu belediye başkanı gelince bizi A K P'den de istifa ettirdiler. iki bin on dokuz yılı Haziran ayında hepimizi topladı. otuz otuz beş belediye çalışanı. Hepiniz istifa edeceksiniz dedi. Ben etmem dedim. O görüntüler dışında da bana çok hakaret etti. Kuş kadar aklınla bana karşı mı geliyorsun dedi. Hangisi daha kötü şimdi arkadaşlar? Tekrar karşılaştıralım. Hangisi daha kötü? Hangisi daha kötü? Yani bu sürekli yaşanan olaylar. Bunu biliyoruz. Bunların yaşandığını biliyoruz. Bunlar yaşanmış olmasa yani maalesef bak maalesef bir tane algı operasyonu yapmaya çalıştınız, manipülasyon yapmaya çalıştınız. Onu bile elinize yüzünüze bulaştırdınız. Çünkü kendi adamınızın daha kötü bir şey yaptığı ortaya çıktı. Devam ediyorum. Şehit Sezgin Karaca eşimin ağabeyi. Ben yengesiyim. Hem de amcamın oğlu oluyor. Bence şehit yengesi yerine şehit kuzeni demeleri daha yakın olurdu. Neyse. Sezgin bin dokuz yüz doksan altı yılında Hakkari Şemdinli'de P K K ile çatışmada şehit oldu. Ama biz hiçbir zaman şehit Sezgin'den söz etmedik. Ben belediye başkanını mahkemeye verdim ve kazandım. Bu görüntüler de mahkemeye geldi zaten. Hatta avukatım bile şehit yakını olduğumu öğrenince şaşırdı. Ben ise dönüş davasını kazandım. Ama bize haber gönderiyor, ben burada olduğum sürece buraya giremezler diye. Bir iki ay önce mahkeme bitti. Bu görüntüler olmasaydı mahkemeyi kazanamazdım. Bana kimse inanmadı. Belediye başkanı inandılar. Valinin, kaymakamın, A K P'li milletvekillerinin, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin haberi var bu olaydan. Ordu mu? Gene mi Ordu? Ama bak bir şey unutuyorsun. Ordu'ya o kadar laf etme. Avrupa'nın tek havalimanı Ordu'da. Tekrar söylüyorum bak. Sayın seyirciler. Böyle ağzınızı açın ekrana bakın. Ee, diye ekrana bakın. Şimdi size çok doğru bir bilgi geliyor. Avrupa'nın tek havalimanı Ordu'da. Biliyorsunuz değil mi onu? Hepsine başvuru yaptım bunların ben. Hiçbiri bana sahip çıkmadı, bana inanmadı. Ben bu görüntüleri sendika avukatı aracılığıyla aldım. Ben AK Partiliyim, bu parti zarar görsün istemiyorum dedim. A K P'li vekile söyledim, bana inanmadı. İşe iade davasını kazandım. Şimdi onların itiraz süreçleri var. Onları bekliyoruz. Şimdi bize paraların taksit taksit öderim ama onları işe almam diye haber gönderdi. Size tanıdık geldi mi arkadaşlar? Yani mahkeme karar çıkartıyor ama bunlar diyor ki ben mahkemeyi tanımam. Yapmıyorum abi. Mahkeme karar yapmıyorum. Mahkeme kararı da olsa yapmıyorum. Mahkemeyi takmıyorum. Allah Allah. İşinize geldiği zaman bağımsız yargı falan diyordunuz siz. Siz bağımsız yargı deyince ben de buna inanmıştım. Hani dışarıdan falan müdahale edilmeye çalışılıyor ya yargıya. O yüzden siz de kızıp yargı bağımsız değil mi diyordunuz ya. Ne oldu bağımsız yargı? Yine bir başkan bu sefer kendini kadı sanıp mahkemesini görüp birini cezalandırmıştı. Paralel mahkeme kurarak. Onunla ilgili de konuşacağız ileride. Onu önümüzdeki hafta konuşuruz. Acaba bağımsız yargı demekle bunu mu kastediyorlar? Hani biz bağımsız bir yargı kurarız.